Neden aşk şiirleri yazmıyorsun dediler. Küçük kutuda sakladığım toprağı gösterdim. Biraz şaşkın, biraz da merakla baktılar yüzüme. İşte ben bu toprağa aşığım dedim. Biliyorum, yine anlamadılar beni. Sormaya çekindiler. Sıkıca bastırdım göğsüme. Bekliyorum dediğini duyan olmadı benden başka. Diyemedim buradaki aşklara küstüğümü. Her aklıma gelişinde sana koştuğumu diyemedim. Ne zaman özlesem senden kalan bir avuç toprağa fısıldıyorum bütün aşk şiirlerini. Bir gün yanına geleceğimi.